Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün tatile gidiyoruz.
Yes be.
Hazırlandık. Valizimizi hazırladık. Mayolarımızı koyduk. Banu Ali, ay Banu Ali diyorum, Aselmira için böyle neydi Gökhan o? Simit, bebek simidi.
Evet, üstü kapalı. Hem de çok güzel.
Evet, gölgelikli bebek simidi aldık. Bahar ve Banu Ali'ye kolluk aldık.
Güneş kremi aldık.
Her şeyi aldık arkadaşlar. Terliklerimize kadar, deniz ayakkabılarımıza kadar. Şimdi ne yapıyoruz? Yola çıkıyoruz. Yolculuk vlog yapıyoruz ve aynı zamanda Bahar ve Banu Ali'nin babaannesine sürpriz yapacağız arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz biz?
Arkadaşlar.
Aydın'a gidiyoruz.
Arkadaşlar babaannemiz biz Ankara'dayken Didim'e gitmişti. Biz de ona şimdi beş gün sonra geldik buraya, Didim'e gideceğiz. Sürpriz yapacağız. Onun hiç
Sürpriz yapacağız o şimdi.
Evet arkadaşlar, biz siz o tatil yapabileceğini zannediyor ama yanılıyor.
haberi yok.
Bizi görünce şok olacak. Sabaha karşı varacağız.
Evet.
Bakalım neler olacak. Yolda ama Gökhan annene şöyle güzel hediyeler alalım diyorum. Mola yerinde bir duralım bakalım.
Ne alalım?
O böyle şey helva falan seviyordu ya, o tarz bir şeyler alalım.
Oo evet.
Hem de oralarda biraz dolanırız. Bahar, Banu Ali, biz de kendimize belki güzel bir şeyler buluruz. Tatile çıktık Gökhan. Her şey evet artık, tamam mı?
Evet hadi başlasın artık ya yolculuk.
Arkadaşlar şimdi biz valizimizi Gökhan abinize taşıyacağız. Sonra çocukları da alacağız. Yolculuğumuza başlayacağız.
Başlıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve arkadaşlar kapımı kilitliyorum. Şurada elektriği kapattık. Geliyorum. Hazır mısınız Gökhan? Tamam, hemen bütün kilitleri kilitleyip geliyorum. Orta kilidimizi de kilitledik arkadaşlar. Şimdi hadi gidiyoruz. Asansör bozuk.
Asansör bozuk, evet, yürüyerek gitmemiz gerekiyor.
Gökhan abinize bakın arkadaşlar nasıl terledi.
Arkadaşlar çok terledim. Bütün valizleri bana taşıttılar.
Ya, sen taşıyacaksın tabii.
Mahvoldum.
Tek erkeğimiz sensin. O yüzden mecbursun.
Yapacak bir şey yok.
Hadi hadi inelim.
Evet. Hadi hadi.
Bir an önce çıkalım yola artık. Aselmira. Aselmira bay bay. Biz gidiyoruz Aselmira bay bay.
Bay bay.
Bay bay anneciğim. Bay bay yapmayı öğrenmişler.
Aşağı in de aşağı devam et hadi.
Hadi bir an önce inelim o zaman. Yolculuğumuz başlasın.
Arkadaşlar çok karanlık.
Bahar, Banu Alya, kızlar yolda ne bulursak alıyoruz, tamam mı? Babanız bize hayır diyemeyecek çünkü.
Tamam.
Havada soğuk mu ya?
Ankara çok soğuk. Bizim deniz kıyılarına gitmemiz lazım bir an önce.
Arkadaşlar şu halimize bakın, komple yazlık giyindik. Aselmira sıfır kollu ama üşüyecek. Neyse anneciğim, battaniyeni aldım, merak etme.
<laughs> Hadi gel.
Şu an babam yani birkaç gün oldu babam arabayı yıkadı. Şu an arabayı görmek için sabırsızlıkla bekliyorum.
Evet, arabamız tertemiz olmuş. O zaman gidip bakalım
Ben de üşüyorum.
Evet, pırıl pırıl oldu.
bakalım. Gerçekten güzel temizledin mi?
Orada arkadaşlar orada arabamız bakalım.
Nasıl heyecanlılar görüyor musun Gökhan?
Evet, çok heyecanlılar. Arabaları görecekler.
Bir gün de bunları temizlet diyorum sana aslında. Hep bunlar kirletiyor.
Tabii. Arabayı pek yıkatmayı sevmediğim için biraz pisti.
Evet. Şimdi temizlen de bak.
altı aydır yıkatmamıştım.
<laughs> Ya bunu bari söylemeseydin.
Evet, şu an yola çıkacağımız için. <laughs>
Bunu bari söylemez insan. Hadi geçin bakalım arabamıza.
Gel gelin.
Tertemiz olmuş mu?
Bakalım açıyorum.
Aç bakalım anneciğim.
Gözlerine bakın.
Işıkları yak bari, ışıkları.
Vay, çok güzel ya. Bayıldım. Durun ben flaşı yakayım bakalım. Vay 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 vay.
Uy.
Her yer tertemiz olmuş arkadaşlar. Şuralarda falan yerler çöpler vardı.
Uy uy uy.
Gördünüz mü? Babanız tertemiz yapmış kızlar arabayı. O zaman ben Aselmira'yı alıyorum ve yolculuğumuz başlıyor. Bahar, Banu Alya, hadi kızlar gelin. Hadi uyanın hadi.
Kalk kalkın geldik hadi.
Bir şeyler alalım babaannenize dedik ya.
İn aşağı.
Hadi gelin bakalım, Banu Alya'yı da uyandır.
Hadi hadi. Kızım kendinize gelin artık. Saçınızı başınızı dağıtmışsınız ya. Tokalarınız falan nerede? Kızım dikkat etsene, ne yapıyorsun? Gel.
Arabada.
Gel anneciğim gel. Ne alalım babaannenize?
Babaannenize patates, soğan ne varsa alacağız ev için, gel.
Allah'ım yarabbim. Babanız direkt yine evin ihtiyaçlarını giderecek, ekstra masraf yapmayacak.
Evet bence de.
Hadi gidelim bakalım. Bu mola yerinde güzel şeyler var gibi.
Anne.
Hadi gidelim. Babanız patates soğan diyor ama ben patates soğan istemiyorum kızlar.
Bak ileride köpek var, ezmeyin sakın ha.
Nerede ya?
Gelin korkutmayın orada.
Nerede nerede Gökhan?
Gel gel burada.
Allah'ım.
Gel anneciğim elimden tut, hadi girelim bakalım içeride neler varmış. Dur kızım dur, dikkat et. Ay işte buradaymış köpeğiş. Ay ne güzel duymuş ya.
Oo, bitlenmiş bu, gelin.
Ne bitlenmesi, hemen teşhisi koydu babanız. Gel anneciğim elimden tut. Bak yemek yeme yerleri de varmış. Acıktınız mı?
Yok.
Banu Ali acıktın mı? Bir şeyler yiyelim mi?
Anne köpek çok sinirli.
Gökhan bak çok iyisin bugün. Kızlar bir şey yemiyor, acıkmamışlar.
Aferin, benim çocuklarım böyle olması gerekiyor.
Ya.
Dışarıda yemek yenmez.
Tabii masraf olmasın diye değil mi? Banu Aliyeciğim. Babaannene bir şeyler alalım diyoruz. Siz baksanıza burada yumruk atacaksınız.
Aa, burada çok güzel şeyler var, gelin gelin bak.
Gelin bakın içeride bir sürü şeyler varmış. Panayır yeri gibi burası resmen ya. Gelin bakalım. Bahar, Banu Ali belki size de uygun bir şeyler buluruz, olmaz mı?
Evet. Alırız sonra.
Gökhan sen bizi pazara falan mı getirdin? Burası nasıl bir yer ya?
on numara beş yıldız bak, çeşit çeşit lokum.
Her şey varmış. Ay bunlardan mı alsak babaannenize kızlar? Gökhan, Osman'la Hazer şekerleme diyor. Hiç daha önce böyle bir şey yedin mi?
Yo güzel ama.
Helva değil mi adı? Halva yazmışlar ya.
Bakıyoruz sana. Beğendiğimizi söylersin.
Bak bu neymiş? Hmm, bu da değişik şekerleme.
Anne bak, baksana şunlara, çok güzel.
Anneciğim yerinden oynatma. Bir beğenelim, ona göre söyleyelim abiye çıkarsın. Baksana bu da çeşit çeşitmiş değil mi bu da? Hmm, çok güzel.
Kesme de var bak orada.
Anne!
Baksanıza kızlar şöyle açıkta da var. Bunlardan da istediğimizden kestirebiliyormuşuz. Bunlar da çok güzel benziyor.
Hangileri?
Bak şu fıstıklı, şu çikolatalı herhalde. Bakayım şu. O da fındıklı ama yok fındıklı şu.
Anne bak bu da. Bak anne bu sadece lokum.
Aha, bu Banu Ali'nin.
Gelin ileride daha güzel bir şeyler var, gelin bakalım.
Baksana bu Banu Ali'nin sevdiği lokumdan değil mi Gökhan?
Evet ileride daha güzel şeyler var, onlara bakalım.
Aa anne.
Tamam birazcık gezelim. En son buradan alırız olmadı, tamam mı? Söyle bakalım.
En sevdiğim şey vereceğim.
Söyle bakalım.
Tamam.
Baklava mı?
Evet.
Anneciğim kapalı kutuda baklava almıyoruz biz ya. Açık alıyoruz değil mi? Daha taze oluyor. Gel bakalım.
Onlar baharat aşkım. Onlar baharat aşkım.
Banu Aliye'cim ne olduğunu bilmeden anne diyorsun ya.
Anne bunlar ne?
Kuru düt anneciğim, elinizi sürmeyin.
Bu ne? He onu biliyorum.
Alacağım zaman o da kuru kayısı, kuru incir.
Anne.
Bak ceviz var. Hiç sevmezsiniz. Alayım mı ceviz?
Yo ben seviyorum. Ben de seviyorum.
Evde zorla yiyorsunuz ama.
Anne şuraya bak, çilekli.
Gökhan baksana çok güzel kokuyor. Evet anneciğim onlar kurutulmuş meyveler.
Oyuncakçı var, oyuncak alalım gel.
Ne oyuncağı Gökhan? Annen oyuncağı ne yapsın? Saçmalama. Kızlar bu arada babanız bizi resmen pazar gibi bir yere getirmiş.
Civciv var bak.
Ay tatlış tatlış civcivlere bakın ya.
Hadi hadi.
Allah düştü.
Ay anneciğim düşürdün ya.
Al onu aşkım yerden. Hadi verelim.
Onu al yerine koy. Ay böyle bir hediye de olabilir biliyor musun?
Neymiş o? Evet çok güzel, bence bunu alalım.
Anahtarlık. elli T L'ymiş, o yüzden mi alalım diyorsun ucuz diye. Olmaz, hayır hayır olmaz.
Ya neresi ucuz? Bir anahtarlığı.
Hayır olmaz. Bunları bırakıyoruz. Efendim kızım.
elli T L.
Hı.
Babaanneme gizli kolye alalım.
Anneciğim onlar hemen kararıyor. Gel. Olmaz onlardan.
yüz elli T L'ymiş o.
Siz beni takip edin, kaybolmayın.
Gökhan baksana çanta falan var. Çanta mı alsak ki, ne diyorsun?
Ha o da olur.
Bak şurada çantalar var.
Ha indirime girmiş vallahi dört yüz lira diyor. Ama boş ver gel.
Çanta mı alalım? dört yüz lira dedi, almadı yine. Ne göstereceksin? Yavaş kızım yavaş, ne yapıyorsun? Popit çanta mı?
Evet ama babaannem, anne şunlara bak.
Ay çok güzel. Babaannene değil de Banu Alya kendine bakıyor popit çantaları.
Hayır baba, babaanneme bakıyorum.
Bir bakalım, dur öyle çıkmaz, bir dakika en üsttekini alalım. Ay bu da çıkartamadık. Dur dur anneciğim öyle değil. Şöyle bakalım, beğendiğimizi sonra abiye söyleriz. Gökhan baksana kızlar popit çanta beğendi. Hemen gidiyorsun o tarafa ya.
Ya gelin hadi gelin. Şurada bak değişik bir şeyler var, çok güzel.
Anne,
Çok büyük popitler
Efendim.
anne kesin pahalı diye diyor.
var.
Bence de babanız pahalı diye almak istemiyor. Her yere bakalım, en son olmadı alırız bu çantalardan. Banu Alya'cığım sen ne yapacaksın orada, gel. Gel anneciğim gel.
Çantalara bak.
Şimdi farklı bir yere geldik Bahar. Çok güzel kolyeler falan, bileklikler var.
Hani bak belki bunlardan alabiliriz.
Ama anneciğim bunlar babaannen olmaz. Bunlar sizin tarzınıza uygun. Gel içeriye girelim bakalım. Güzel hediyelik eşyalar var.
Aa anne bak bunlardan alabilir miyiz?
Onları babaanneniz takmaz. Gelin. Gökhan şu değirmenlere baksana, çok güzelmiş.
Anne çok güzel.
Ne kadarmış? üç yüz T L'ymiş Gökhan. Bence çok iyi.
İyiymiş aslında. Vallahi iyiymiş.
Ne diyorsun?
Bunu alabiliriz.
Ya Banu Ali o olur mu? O çok ucuz bir hediye olmaz mı sence de?
Şöyle
Gökhan şu baksana, şu güvercinlerin güzelliğine bak, aynı gerçek gibi.
tatlılar anne nasıl yapmış?
Çok güzel hediyelik eşyalar var.
Bunu alalım.
Banu Alya senin seçimlerini hiç beğenmedim. Artık senin konuşma hakkını şu an sonlandırıyorum. Gel bakalım ya. Gökhan baksana ya şunların güzelliğine, balıklar, ahtapotlar falan.
Bana dokunma aşkım.
Her şey porselen burada.
Ay.
Dokunursanız kırılır anneciğim.
Ay anne çok tatlılar.
Ama onu babaannem beğenmez. O da olmaz.
Evet.
Gelin bakalım. Gökhan güzel kupalar falan da var aslında. Annen kahve içmeyi seviyor ya.
O istemez onu bence.
Baksana. Şu kupalar çok güzelmiş.
Ay anne çok tatlılar.
Vişneli vişneli. Fiyatını mı arıyorsun?
Bakıyorum öyle ne kadar diye.
Ucuzsa alacaksın değil mi?
Anne.
Gökhan sana muhteşem bir şey göstereceğim. Buraya gel. Gökhan bin T L'ymiş ama.
Ay.
Dehşet güzel.
Bu bir pahalı ya. Şimdi bunu bırak ya.
Ama çok güzel değil mi sence de?
Ya oradaki bak değirmen güzel bak.
Tamam değirmen de güzel. Değirmeni mi diyorsun?
Bence değirmen iyi.
Bu da çok güzelmiş. İyi tamam hadi o zaman buradan da çıkalım ama değirmen aklımızda.
Tamam.
Olmadı buraya tekrar geri döneriz.
Anne anne.
Çıkalım anneciğim hadi. Bu da çok güzelmiş. Gökhan şunlara bakar mısın? Ay kiraz şeklinde anahtarlıklar.
Kirazı.
Bayıldım bunlara da.
Aa, benim akrabayı gördüm gel.
Ne kimi gördün?
Büyük dedem bak.
Allah seni ne yapmasın. Senin büyük deden Kızılderili mi? <laughs> Saçmalama.
<laughs>
Ama bunlar da güzelmiş. Kedicikler falan var.
Anne bak.
Gökhan şunu alalım mı annene?
Bahar'ın B'si.
Yok be, korkar kadın akşamları.
Anne.
Bahar'ın B'si mi?
Ben gidiyorum, ben değirmeni alıp geliyorum. Değirmen güzeldir.
Değirmenin fiyatı da uygundu. Bence de annem bir de öyle şeyleri sever.
Evet. Bitmeden alıp geliyorum ben hadi. Siz bekleyin.
Arkadaşlar şimdi o zaman biz değirmeni alıyoruz. Oradan da artık kapının önünde videomuza devam edelim. Çünkü çok yorulduk.
Okey. Okey. Görüşürüz bir sonraki durakta.
Kapının önünde görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın biz akşam yola çıktık. Şu anda gündüz oldu. Zaten şaftımız hepimizin kaydı. Saçlar başlar dağıldı.
Evet.
<laughs> Bir uyuduk bir uyandık. Sonunda Aydın'a, Didim'e doğru gelmiş bulunmaktayız.
Ar- Arkadaşlar ben ben uyan, uyandığımda bir sabah olmuş. Babaannem nasıl bir tepki verecek? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar birazdan zaten e, denizi gördüğümüzde de o anda çekeceğiz. Sizlerle paylaşacağız. En sonda baba, hayır Luna Park'a sonra gideceğiz.
Lüla
Babaannenize sürprizimizi yapacağız. Bakalım neler yapacak. Şok olacak bence.
Bence de hiç haberi yok.
Baban ne yapacak biliyor musun? Babaanneni arayacak, diyecek ki hemen Ankara'ya dön. Çok önemli şeyler olacak. Babaanne diyecek ne oldu ne oldu söyleyin diyecek. Tabii korkacak biraz. Ondan sonra biz hemen kapıya gideceğiz. Kapıya vuracağız. Asemira da arkadaşlar hiç durmadı zaten yol boyunca, mahvetti bizi.
Sen biraz ağlıyor. Zaten ağzı yara.
Evet arkadaşlar biraz daha tekrar videomuza devam edeceğiz.
Ana.
Bekle.
Bahar, Banu gözlerinizi kapattınız mı?
Evet.
Birazdan denizi göreceksiniz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Bakalım. Gökhan söyleyelim mi?
Söyleyelim. Açın gözlerini.
Açın gözlerinizi.
Aa, ay çok güzel.
İşte yine denizi gördük kızlar. Gökhan ya buradan giremez miyiz denize? Şöyle bacaklarımızı falan soksaydık en azından.
Acele etmeyin ya. Gireceğiz zaten birazdan.
Bahar.
Biraz daha mı? Anne bugün girelim bugün.
Bahar belki babam bizi şöyle bir sahil kenarına götürür. Belki ayaklarımızı sokarız denize.
Hayır şimdi.
Eve gitmeden önce yapalım mı öyle bir şey? Yoksa uzaktan görelim sonra babaannenizi aldıktan sonra mı gidelim denize? Bence öyle yapalım.
Babaannemizi aldıktan sonra gidelim.
Evet.
Babaannemizi aldıktan.
Şimdi arıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar biz kapının önündeyiz.
Balkona çıkacak şimdi.
Arkadaşlar burada.
Ses yapmayın.
Ara bakalım. Hoparlörü verdin mi? Arkadaşlarımız da duysun. Arkadaşlar dev sürpriz oluyor.
Kötü bir şey söylerse.
Kötü bir şey söylemez inşallah.
<laughs> Tam ses yapmayın dur.
Tamam.
Alo. Ne yapıyorsun anne?
Ne yapayım yavrum, yatıyordum, ne oldu lan?
Yatıyor mu?
Ha, bir şey mi oldu?
Şey telaşlanma da.
Ne oldu?
Neredesin?
Evde.
Evde misin?
Ne oldu?
Bir dışarı çık bir hava al da bir şey söyleyeceğim.
Ne diyorsun lan sen? Aşağı mı ineyim?
Yok be ne aşağısı.
Anam böyle böyle. Ne oldu?
Cama balkona çık bir hava al önce bir.
Ne oldu yavrum, ne oldu söyle.
Sürpriz! Arkadaşlar balkona çıktı. <laughs> Arkadaşlar dev sürpriz yaptık babaannesine, Bahar'la Banu Alya'nın babaannesine. Şimdi biz kavuşmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.